Eyvah. Aa, gerçekten sıcak geliyor. Oo. <laughs> Yorucu bir yolculuktan sonra, trende mahsur kaldıktan sonra sonunda Disneyland'dayız. Daha henüz giriş yapmadık. Kapıdan sadece kontrollerle girdik. Birazdan ne var ne yok bütün her şeye bineceğiz. Bu arada küçük bir bilgi vereyim. Biletleri ne kadar aldığımız konusunda. Biz dört kişi bir indirimden yararlandık. Biletler de seksen dokuz euroya geldi. İki tane park bunda dahil. Sadece bir parktan istiyorsanız altmış dokuz euroydu. Bu arada hafta içine almaya çalıştık çünkü hafta sonu fiyatlar, e, bundan daha farklı. Hafta içi fiyatlar seksen dokuz ise hafta sonunda yüz yirmi euro falan yani neredeyse. Tabii kalma yok. Ama burada aynı zamanda bir otel de var. E, Disneyland Oteli. Az önce onun fiyatına bir bakalım dedik kaç paraymış diye. Geceliği bin yüz dolar falan. Bayağı iyi para.
Haydi burada sen.
Halloween geldi şansımıza. Belki bir Halloween partisine katılabiliriz. İşte Disneyland girişi. Giriyoruz şu anda. Biletlerimizle fizik olarak giriş yaptık. İngilizce kart alalım. Aldın mı? Var mı İngilizce?
İngilizce zaten.
Okey.
Yok.
Ben İngilizce aldım. Burası giriş alanı. Buraların içlerinde daha çok yemekçiler falan var. Çizgi film diyarına hoş geldiniz. Evet, özlemişiz. Çok tatlı.
Ay çok güzel.
Çok güzel.
Ben ve Jerry's yapmışlar. Dondurmanın markasını. Burada, burası Discoveryland kısmı. Uzay çağından yerler varmış gibi. Hyper Space Mountain'e biniyoruz şimdi. Şu. Yani Star Wars'tan bir eğlence şeyi neyse işte artık. Gemi gibi bir şey. Ben tabii üç dakika ama ben biraz endişeliyim böyle şeylerden korktuğum için.
Üç dakika sürüyor zaten.
O üç dakika bana otuz dakikamı geçecek artık, korkudan altıma mı işeyeceğim? Hyperspace Mountain. Tabii burada biraz kötü olan şu şu var. Her yerde bir yirmi dakika bekliyoruz. Oldu mu yirmi dakika?
Evet ya. Olmuştur herhalde.
Yani Disneyland'da beş tane büyük park var.
Bir de hava güzel. Bugün kalabalık.
Kalabalık da. Ee, öteki tarafta e, üç tane var işte Pixar'ın falan. Yani toplam sekiz park var. sekiz parkta en bilinecek yirmi tane şey varsa ona göre düşünün yani.
Hepimiz aynı yerden gidelim.
yirmi tanenin biz hepimiz aynı yerde olalım arkadaşlar.
Gelin.
Burada mı? Hadi burada gidelim. Allah. Hiç de sevmediğim şeyler. Şu evlerin güzelliğine bakın ya. Burası Fantasyland. Burada daha çok çocuklar için zaten kalabalık olmasından belli. Burada gemi var. Bir yeri işaretlemedim burada. Burada hiç böyle korkutucu bir yer yok. Böyle biraz gezelim.
Buradan gidelim hadi.
Tren var yani. Buna da bineriz yani. Sıkıntı değil. Alice Harikalar Diyarı'nın labirentine girdik.
Ay kedi burada.
Nerede? <laughs> Selamlıyor. Umarım çıkışı bilir, buluruz. Ben amcaları takip ediyorum. Onlar sanki biliyormuş gibi gidiyorlar. Bu, bu çiçekler gerçek. Çok güzel yapmışlar. Şu an başım döndü. <laughs> Ne anne?
Doğru gittiğinden emin misin?
Emin değilim.
Dove ha girato, torna indietro.
Ama nargile içen bu adamı bulduğumuza göre bence doğru yerdeyiz. Ha? <laughs> Barkın mı? <laughs> Bu labirente girmemişiz iyi ki. Birisinden gördük, buraya girmeyin diyordu. Siz oradan gidin, ben buradan gideyim.
Eser saçmalama ya.
Aynı yerden gidelim oğlum valla. Birbirimizi bulmakta zorlanabiliriz.
E tabi. Bu bahçeyi güzel yapmışlar.
Sinek altınısı.
<laughs> Aa, buradan çıkıyorsun.
Ha, çıkış bulduk mu?
Evet.
Şimdi Alice Harikalar Diyarı'na geldik. Büyüyen ayna. Çıkış da buradaymış bu arada. Şeker diyarına. Bu arada yaklaşık yirmi dakikadır bu labirentin içindeyiz. Labirente gir girmeyebilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir labirent ama insanın beyni yanıyor. Daha mı yukarısı var?
Biraz daha yukarısı var.
Nasıl? Aha işte labirent.
Oha, bayağı büyük.
Bay, niye yorulduğumuz belli. Bak. Buradan itibaren hop buraya kadar komple çok büyük. Oo, nereye? Aa, oraya girmedik. Girişi mi orası? Gerçekten çok büyükmüş. Şimdi Karayip Korsanlarına korsanlarının eğlence yerine gireceğiz ama burasını çok güzel yapmışlar. Ve suda gerçek balıklar var. Şurada kocaman bir balık var. Biraz sığ, nasıl yaşadığını bilmiyorum ama böyle kuru kafa gibi yapmışlar. Bakın şurada görüyor musunuz? Gözleri var. Burasını gerçekten güzel yapmışlar. Karayip Korsanlarına geldik. Sağda dedi değil mi?
Gemiye gidelim.
Ama önce burası.
Neresi?
Karayip Korsanları.
Ha, buradan. Letztes Mal hatte ich mir
Burası da Big Thunder Mountain. Bu Frontierland'ın ortasında bütün bu her yeri gezeceğiz buraya binip. Yine tabii korkacağız biraz.
Yarım saati yolda geçiyor.
kırk beş dakika bekleme süresi var. Eğer ki uygulamayı indirirseniz bir de buradan kaç dakika bekleyeceğinizi görebiliyorsunuz. Şurada şato var. Aşkım bak, kesin o şatodan düşüyoruz, biliyor musun?
Aa evet, galiba bizim düştüğümüz oydu.
Aha bak orada gidiyor.
Bak buna bineceğiz.
Çok iyi.
Eyvah. Eyvah. Eser'in en sevdiği şeyler. Ben böyle şeyler hayatta bilmem normalde ama alıştım.
Ama sen bunu, sen düşmelileri sevmiyorsun.
Evet, çok sert düşüyor. Bu, bu o kadar sert değil sanki.
Şöyle hem Disneyland'ı çekeyim. Şahane güzel görünüyor. Geliyorlar.
Zaten
Bu mu ya? E buysa o zaman sadece... Ha kol...
Ay çok vallahi çok atraksiyonlu. Hepsinin altı yok.
<laughs> Olur olur. Karşıda restoran var.
diğeri daha güvenlikliydi o ilk taktığımız. Bak öyle değil.
Oradan belli değil mi? Gerçekten bunda sadece biraz küçük bir güvenlik var. Sadece kucağını bir şey oturtuyorsun.
E baksana çocuklar babalarının kucağında binecek Esat.
Ötekinden, ötekinden göğüs, göğsüne de geliyordu. O kadar çok bekledi ki şimdi neye bineceğimizi unuttum ben ya.
Ben unuttum. Atlı karınca mı?
Ne? Atlı karınca mı? Daha bir saattir bekliyoruz yani neredeyse. Tabii çok güzel yani. Her şey çok iyi. Bakın gidiyor mesela. Abi çektik.
Kovboy.
Kovboy. Kovboy gidiyor. Baya en güzel yeri burası olabilir çünkü çok bekledik gerçekten ama şu şeye bakmanızı öneririm. Bir miktar para verip çok sıra beklemeden giriyorsunuz. Orada bile mesela şu an altmış dakika bekliyorsak orada bile on dakika on beş dakika bekliyorsunuz. Onun bir fiyatına bakın derim. Biz bakmadık. Keşke baksaydık diye düşündük. Geliyor değil mi?
Hadi telefonları koyun.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Az önce bindiğimiz buydu işte. Gerçekten çok bekledik. Yani yaklaşık bir elli dakika falan bekledik. Hatta çok sıkıldık. Az önce de dedim ki bakın oradan da geçiyor. Hatta çok sıkıldık dedim ki tam binmeden önce video çekmiştim.
Ben döndüm size bak.
Dedim ki ya özel e, giriş alıp girin ama bekleseniz de değiyor. Bence en kaliteli olan bu olabilir.
Güzel yapmışlar her şeyi ya.
Korku seviyesi de orta. Yani ben normalde yükseklere binemiyorum. Bir tane bindim işte en başında. E, Space Mountain diye. O gerçekten kötüydü ama bu çok hoş. Tavsiye ederim. Çok da güzel yapmışlar, görüyorsunuz. Bu sefer bir malikaneye geldik. Şöyle bir malikane. Ben yaklaşık bir beş altı yıl önce geldiğimizde burada bir şey binmiştim ve inanılmaz korkmuştum. Çünkü sonunda Luna Parklarda en yukarıya çıkartıp bir kere de indiren bir şey var ya, onun otelde gezip gezip böyle altıncı kata kadar çıkmıştık. Korku oteli gibi bir şey. Ondan sonra aniden düşmüştü ve ben çok korktuğum için hala aklımda Gülşah da bir daha ona binmeyelim diyor.
Sen ne diyor anne?
Şimdi malikane gibi bir yere geldik ama yani burası değil galiba çünkü şey kitapçıkta o kadar tehlikeli falan düşme müşme bile yok görünüyor aşkım burada. on beş dakika falan bekleme süresiymiş. Bu arada öğrendik artık bir sürü yer var ama hepsinin başında, bazılarının başında şöyle küçük bir amblem var. O da burayı sakın kaçırma demek oluyor. Biz artık sadece onlara gidiyoruz çünkü zaman yok. O kadar büyük ve o kadar çok şey var ki zaman yok.
Nasıl, keyifli miydi?
Çok güzel geçiyor.
Evet, çok güzeldi. Şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi Walt Disney stüdyolarına gidiyoruz. Burada iki park var. Bir tanesi Disneyland. Disneyland'a gittik. Şimdi Walt Disney stüdyolarına gidiyoruz. Burada daha işte o filmlerden, çizgi filmlerden güzel böyle parklar yapmışlar. Biz Ratatouille'ye binmiştik ve çok güzeldi, değil mi?
Evet, gerçekten çok güzel.
Ama biz geldiğimizde bir kış günüydü ve inanılmaz kar vardı. Çok soğuktu. Hiç keyif alamamıştık. Çok açık yerler kapalıydı. Ama şimdi her yer açık ve çok keyif aldık. En iyi zamanı Eylül olabilir belki. İşte Walt Disney stüdyoları burada. Bizim hatırladığım o korku oyununu Hollywood Tower'dı, değil mi?
Evet.
Bu otelden bu en üst kata çıkıyorsunuz bir şekilde oyun oynaya oynaya. Gayet normal bir şekilde. Sonra altıncı kattan bir düşürüyor sizi.
Altıncı kat mıydı?
Yani beş de olabilir ama sanki burada daha yüksekmiş gibi, değil mi?
Evet.
Çok yüksek çıkmışız gibi. Yani kimse göstermesin Allah. O işleri sevenleri bilmiyorum ama ben hiç haz etmiyorum. <laughs> Gülşah tekrar binerim diyor. Ben buna binemeyeceğim gerçekten. Orada çok güzel görünüyor. Her şey şahane. Önce Pixar tarafında, World of Pixar tarafında gezelim bakalım. Şimdi şu saçma alete bineceğiz. Aslında burası, bu aletleri önermişler. Biz gelince dedik ya çarpışan araba gibi ne bu böyle falan dedik ama bence gayet heyecanlı ve aksiyonlu olacak. Hem geri gidiyor, hem ileri gidiyor, hem yan yana, yan yana, hem de birbirleriyle çarpmak üzereler. Annem biraz çekindi çok dönüyor diye oradan bizi izleyecek. Gençler hazır mısınız?
Welcome, racers, to the Radiator Springs Raceway.
Biraz çekeyim bakayım. Başımız dönecek mi? Hazır mıyız?
Safety first. So, fasten your seatbelt and keep your hands,
İyi, buradan açıklamaları İngilizce yapıyorlar.
legs inside at all times.
İşte başlıyor.
Okay, here we go. Stay focused. Speed.
<laughs> Oo! <laughs> Oo! <laughs> Oh! Oh! Oh!
Oh. Ah. <laughs> Oh. <laughs> Gerçekten başım döndü anne.
Your car comes to a complete stop.
<laughs> Bir tur daha mı?
Grab all your things and exit by the nearest gate.
Başınız döndü mü?
Yok, benim dönmedi.
Dönmedi.
Vallahi benim döndü.
Ya.
Bir ara kameraya bakayım dedim.
Sen dolmalık biber gibi.
Paramparça oldu. <laughs>
O kadar.
Nerede çıkıyoruz? Burada çıkıyoruz. Hadi. İyiydi ya.
Çok güzeldi.
Evet.
Sırada Ratatouille var. Ratatouille'ye gidiyoruz bu arada.
Evet, çok güzel.
Şöyle animasyonlar da var. Çok güzel gerçekten. Bazı şovlar da var. Şovların saatleri belli ama biz hiçbir şovu kontrol etmedik. Uygulamasından şovu da kontrol edebiliyorsun. Uygulamanın bir de güzel tarafı şu. Kaç dakika beklemen gerektiğini otomatik yazıyor. Mesela bir tane az önce hoş görünen bir şey vardı. Crash Road mu gibi şeydi. Ona sağdan.
Ne taraftan gidiyoruz?
Ona tam kırk beş dakika diyordu. Biz de kırk beş dakika, he, şu Crash Coaster kırk beş dakika beklemeyelim dedik. Çünkü gerçekten çok yorucu oluyor. Beklemek daha yorucu. Yürüsek o kadar yorulmayız. Bari Ratatouille'ye gidelim dedik. Ratatouille çünkü on beş dakika diyordu. Belki gece saat dokuzda kapanıyor. dokuzdan önce oraya bir uğrarız değil mi aşkım? Amma gezdik ya.
Evet aşkım. Vallahi. Naz benim çok sevdiklerimden.
Ve işte beklediğimiz Ratatouille, bu sağdan giriyoruz.
Emin misin?
Evet. E, enter diyor. on dakikaya düşmüş. Çok iyi. Geçen sefer en sevdiğimiz bu olmuştu. Şöyle bir yemek yeri var. Laugh and Go. Kendi şarkısı çalıyor yukarıda. Laugh and Go. Ne varmış? Aa, tatlıcı. Dondurma filan. Sıradaki parkımız, gideceğimiz yer Cars Road Trip. Yine işaretlerden biri. Bakalım nasıl. Şu zamana kadar gerçekten çok eğlendik. Görüyor musunuz? Şunları görüyor musunuz? Miniklerin arabaları da buraya park etmiş hepsi. Bütün arabalar burada parkta. Artık akşam olmaya başladığı için bekleme süreleri bayağı azaldı. beş on dakika bekliyoruz en fazla. Bu yüzden de iyi oldu aslında. Çok erken gelip çok beklemeli olanları önceden geçirmek lazım aslında. Nasıl anne?
Rally gibi bir şey bu herhalde ama bilmiyorum ya, hızlı falan gidiyorsa rally gibi bir şey
Evet. Road trip diyor.
neymiş?
Nasıl gençler? Şu zamana kadar
Harika.
harika. Cars Road Trip başlıyor. Şu zamana kadar önerilen bindiğimiz her şeyden memnun kaldık.
Evet.
Bunda da sol tarafında hafiften böyle su var. Yani su olabilir burada da. Bakalım, göreceğiz.
Bence sen onu orada tutmayın.
Evet, alıyorum.
Bon voyage. Ciao.
Bonjour tout le monde, je m'appelle Sally et je serai votre guide pour vous faire découvrir la...
À l'intérieur du tram. Merci.
Su buradan geliyor.
All right, everybody, we're making a short scheduled stop here in the canyon. Please remain seated and keep your hands and arms inside the tram.
Ne çıkarıyor? Petrol mü çıkartıyorlar?
Thanks.
Petrol çıkarıyorlar herhalde. O arabalar sallanmaya başladı. Eyvah. Aa, gerçekten sıcak geliyor. Kanyonda patlama var. Oo! <laughs> Son rüzgar.
Bonjour tout le monde. J'ai le plaisir de vous présenter ma dernière création, la tour à fioul.
Arkada da Eiffel yapmışlar.
Nom de pneu. J'espère que vous appréciez mon hommage à la vie.
Evet. Eiffel ya. Eiffel Tower.
Totally worth the drive, man. So groovy.
Gülşahlar birazdan bu R C Racer'a bineceklermiş. Şimdi biz neye gidiyoruz? Avengers Assemble Flight Force'a gideceğiz. O biraz heyecanlı. Bir de Spider-Man Adventure'a gitmek istiyoruz. İkisi de güzel oyunlar. Artık bu saatte bir de şey de kalmadı. Sırada kalmadı. Buna binmek istiyorsanız bunu da binebilirsiniz. Artık burada hiç sıra yok.
Buna binelim ya. Çok güzel.
Avengers kampüsüne geldik. Avengers kampüsü diyor buraya. Şimdi burada sağ taraf, sol tarafta bir Spider-Man var. Ona da birazdan bineceğiz. Ama önce Flight Force'a bineceğiz. Galiba şu tam karşıdaki. Değil mi? Bu da biraz heyecanlı.
Olabilir. Olabilir.
Güzel mutfaklar da var bu arada ama sıra var. Burası ne?
Burası ne olduğunu anlıyorum. Ha, burası Spider-Man. Buraya birazdan birazdan gireceğiz. Şimdi biz şuraya gidiyoruz. Ne yazık ki videomuz bitiyor çünkü çok ilginç bir şekilde burada şarj edebilecek hiçbir yer yok ve GoPro'nun şarjı bitti. En kötü yer neresiydi?
Tabii ki burasıydı.
Adventure Assemble Flight Force. Evet, iyi geceler. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
İyi eğlendik bugün gerçekten.
Evet. Çok güzeldi.
E, Flight Force en beteriymiş.